Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle karşınızdayız. Değerli izleyenler, Rusya'dan peş peşe İsveç ve Finlandiya açıklaması geldi. İki ülkeyi de vururuz dedi. Rusya Devlet Başkanı Putin, Rus Dışişleri ve Kremlin'den yapılan açıklamalarda Finlandiya ve İsveç'in NATO adımına yönelik büyük bir hata olur değerlendirmesi yapılırken bu adımın Avrupa güvenliğine hizmet etmeyeceği ve Rusya'nın iki ülkeyi de düşman kabul edeceği ve vuracağı kaydedildi. Son dakika haberine göre Rusya'dan İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya olası üyeliğiyle ilgili tehdit gibi bir mesaj geldi. Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı Sergey Ryabkov, Finlandiya ve İsveç'e olası katılımını büyük bir hata olarak nitelendirdi ve geniş kapsamlı sonuçları olacağını, bizim o iki ülkeyi de vurmak zorunda kalacaklarını söyledi. Interfax'ın açıklamasına göre Ryabkov, durum elbette koşullar ışığında kökten değişiyor. Ancak İsveç ve Finlandiya'nın güvenliğinin bu kararın sonucunda güçlendirilemeyeceği bize göre çok açık. Onlar da böyle yansıtmamalı, sahip olmalı ifadelerini kullandı. Ryabkov ayrıca askeri gerilimin genel seviyesi artacak, bu alanda öngörülebilirlik azalacak. Yazık ki sağduyu bazı hayali hükümlere karşı kurban ediliyor. İsveç ve Finlandiya Rusya'ya karşı savaşa girdiğinin farkında değil diye konuştu. Kremlin'den yapılan açıklamada da İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya katılması kararını yakından izliyoruz. NATO'nun genişlemesi kıtanın güvenliğini güçlendirmeyecek ifadesi kullanıldı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, İsveç ve Finlandiya'nın olası NATO üyeliği konusunda bir açıklama yaptı. NATO'nun genişlemesinin problem olduğunu söyleyen Rus lider, iki ülke Rusya ile savaşa girmek istiyorsa kararlı olsun ifadelerini kullanarak adeta iki ülkeye savaş tehdidi yaptı.